Hı hı. Hı hı. Evet babacığım. Tabii ki yanımda profesyonel bir kız var. Aa, neden mi seninle tanıştırmadım? Aa, e, yeni tanıştık ve vakit olmadı. Biliyorsun ben... Tabii babacığım. Bir daha olmaz. Aha. Biraz trafik var. Balonun ortasına doğru anca orada oluruz sanırım. A- Tabii babacığım. Ben seni sonra arasam olur mu? Tamamdır. Ah. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun ki? Heyecanlı görünüyorsun. Hayır tabii ki. Heyecanlanması gereken onlar. Benimle iyi geçinmeleri lazım. Onlar... Oh, wow. Bunu daha önce kimseye açıklamam gerekmemişti. Um, önemli iş adamları diyelim. Ne kadar az bilirsen senin için o kadar iyi. Unutma, bu sadece bu gecelik bir şey. Daha sonra birbirimizi bir daha görmeyeceğiz. Tamam mı? Tamam mı dedim. Dediğim gibi, kendi güvenliğin için. Onlara adını bile vermek istemezsin. Um, ah, ah. Sana bir takma isim bulmalıyız. <laughs> Evet. Hmm. Aklında bir şeyler var mı? Ne gibi? Başka? Yok. Yeterince iyi değil.
<laughs> Ben buldum. Alev. <laughs> Aa, düşünmeyi bırak. Gayet iyi. Elbiseyi beğendin mi? Güzel. Balodan sonra yanında götürebilirsin. Hı? E, hayır, tabii ki baloya bu kıyafetlerle gidemezsin. Üstünü limuzinde değiştireceksin. Hayır tabii ki, ben burada olmayacağım. Kapıda seni bekleyeceğim. Şanslıysak etrafıma kalabalık toplamam. <sighs> Hazır olunca elbiseyle limuzinden çıkarsın. Daha sonra birlikte baloya girer, birkaç bir şeyler içer, ufak bir karşılıklı dans eder. Daha sonra şıp senin bir işin çıkmış, gitmen gerekmiş, seni çok sevmişler, adı ne bu güzel kızın falan filan. <sighs> Anladın mı? Anladın mı? Hey, bana borçlusun. Mızmızlanmayı kes. Ni- niye durduk? Geldik mi? Ah, tamam. Çabucak üstünü giyin. Makyajın gayet iyi. Hadi çabuk ol.
Oh. Oh. Hey. Burada olduğunuzu görmemiştim. Bütün aile buradasınız, öyle mi? Ah, ne güzel. Babam, babam gayet iyi efendim. Sizin işleriniz nasıl gidiyor? Gemi işleri. <laughs> Güzel, güzel. Adınıza sevindim. Babama selamınızı iletirim tabii. Um, e, birini bekliyorum diyelim. Yo, hayır. Kendisi şu an limuzinde makyajını tazeliyor. <laughs> Biliyorsunuz, beni kimse bekletemez. <laughs> Um, tabii, tabii. Birazdan görüşürüz efendim.
O ne çabuk. Ben de tam...
Aa, e, e, ne? Senin ağzının suyu akıyor. <laughs> Hadi gir koluma. Hızlı adımlarla ilerlememiz lazım. Yoksa biri bizi görüp ayaküstü... Ah, hey! Işık Bey, nasılsınız? Aha. E, evet. Ben de tekrar karşılaştığımıza sevindim efendim. Babam gayet iyi. Vakti kalırsa bu gece bizimle olacak. Aa, evet, kendisi bu gece benim partnerim olacak. Psst, elini uzat. <laughs> Adını söyle. <laughs> Um, güzel kızınızı bu gece sahnede görebilecek miyiz efendim? Af, ne yapıyorsun? Tabii efendim. Lütfen önden buyurun. Gel buraya. Ne yaptığını sanıyorsun? Biz sevgili değiliz. Biliyorsun değil mi? Benim kim olduğumu... Benim kim olduğumu biliyor musun? İstesem sadece bir telefonla bütün şehirdeki... A- Yılmaz Bey, biz de tam içeri giriyorduk. Ne büyük tesadüf. Tabii, açılışı beraber yapalım. Lütfen, önden buyurun. Yanımda dur. Dinle. Sakın içeride kimseyle göz teması kurma, tamam mı? Bu insanlar şakaya gelmez. Şimdi dansa kadar gözlerden uzak bir yer bulalım. Heh. Benimle gel. Tamam. Otur bakalım şöyle. Güzel. Dansa kadar burası bizi idare eder. O elbiseyle dans edebilirsin değil mi? Tamam tamam. Kızma.
Ne oldu? Şu yukarıdaki masalardan mı bahsediyorsun? Um, <sighs> tamam. Soldaki Yılmaz Bey. Um, çok iyi bir iş adamı diyelim. <laughs> Bütün önemli ihaleleri hep o alır. Onun sağındaki Işık Bey. Um, nasıl söylesem, kendisi bir borsacı. Çok iyisinden hem de. O kadar iyi ki bir gün önceden bütün hisseleri tutturabiliyor. <laughs> Yatırımları hep ses getirir. Yanındaki de güzel kızı. Sürekli yanında tutar onu. Acaba dans partneri kim olacak? Ne oldu? Ah. Hadi kıskanma ama. Ondan çok daha güzelsin. Ne? N- niye herkes ayağa kalkıyor? Ah, hayır. Bu kadar erken mi başlayacak? <sighs> Tamam. Bana bak. Çok güzel gözüküyorsun. Gerçekten. Hadi, şimdi benimle gel. Merak etme. Sadece bana ayak uydur yeter. Sonra bütün kızların kıskanç bakışları eşliğinde buradan sağ salim çıkalım. Olur mu? Hmm, aferin kızıma.